Buyurun Sayın Ekmen siz.
Sayın Başkanım, ben de Deva Partisi adına bu son gelişmeyle ilgili kısa bir değerlendirme yapmak için söz isterim. Söz verdiğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki Hrant Dink'i bu ülkeye, bu toprağa bağlılığı nedeniyle bir kere daha rahmetle anıyoruz. Hrant Dink'in katlinin de içinde bulunduğu süreci AK Partili arkadaşlarımızı bir kere daha hatırlamaya davet ediyorum. O sürecin nasıl bir siyaset, seçilmiş iktidara karşı yönetilen bir süreç olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Bugün cezaevlerinde birçok kadın, çocuk varken, birçok mefluç halde, hasta halde yatan hasta varken çeşitli sebeple tahliye ettirilmeyip Ogün Samast'ın tahliyesinin de yargı sistemimizin çok acı bir sonucu olarak hatırlatmak gerekiyor. Son olarak bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bir sorumluluğunu hatırlatmak istiyorum. O da şudur. Bu yasama dönemi içerisinde on iki Temmuz iki bin yirmi üç günü bu genel kurulda bir e, torba yasa...
Buyurun tamamlayın lütfen.
Teşekkür ederim. on iki Temmuz iki bin yirmi üç günü bu genel kurulda bir torba yasa içerisinde on ikinci maddede yapılan düzenleme ile şartlı salıverme imkanları kimin lehine hangi sonuçlar üreteceği tartışılmadan sonuçlandırıldı. O gün burada genel komisyon sıralarına şu soruyu sormuştuk. Bu madde neden Adalet Komisyonu'na gitmedi? Adalet Komisyonu'nun AK Partili üyeleri, bırakınız muhalefeti, bu maddeyi neden yeterince tartışmadı? Bugün Ogün Samast'ın tahliyesinde on iki Temmuz'da bu meclise çıkan kanunun etkisi yoksa dahi Ogün Samast'a benzeyen onu bilmiyoruz. İncelemek lazım. Birçok suçlunun bu şartlı salıverme yasası nedeniyle bugün sokakta aramızda olduğunu ve Türkiye'yi maalesef İçişleri Bakanı'nın her gün açıklamaya doyamadığı bir suç ve operasyon ülkesine çevirdiğini bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.